Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle soru cevap oynayarak böyle Roblox karakterlerini ojeyle boyayacağız.
Kafam.
Oğlum ben.
Soru cevap oynuyoruz. Başla.
Şimdi eee,
Mesela en sevdiğin renk, en sevdiğin yemek, onun gibi.
en sevdiğin renk.
En sevdiğim renk mavi. Hatta gece mavisi şunun gibi böyle gece.
Gece mavisi mi?
Simli nerede?
Oğlum orada ben altımı yapıyorum.
Aa,
Kurtlar oluyor. Altımı yap.
neyse söyle, sor.
Eee hayatımda hiç eee, dışarıda aşık olduğun bir erkek gördün mü?
Ya ne, ne saçma sorular soruyorsun ya? Hayır.
Tamam. Eee, en sevdiğin yemek?
Sarma.
Adamsın.
Sarma çok severim.
Oğlum sorma. Hmm, Dünyanın kralı.
Evet hadi sor.
Eee, en sevdiğim grup.
Manifest, manifest.
Fucking shit. Ee, benim söyleyeyim mi?
Sor.
Metalik. Metalik.
Tamam sor.
Sen bana sor.
Hayır sen sor.
Ee, dünyada en sevdiğin kişi kim?
Ha, annem. Annemle babam. Ailem hariç mi? Hariç mi?
Hayır. Annen de dahil.
Ha, annem o zaman.
Hayır ailen dahil.
Ailem dahil. Annem.
Ailen mi?
A ailem direkt evet.
Yani adam aile sevilmez mi ya?
Bu boşsa ben bunu
Aile sevilir.
Şuna bakın.
boyayabilirim. Bu boşsa ben bunu evime götürürüm.
Evet götür. Hiçbir önem.
O zaman boyamam lazım. Kuru kalemlerle.
Boya. Neyse devam. Devam.
Tükenmez kalem alayım.
Elimde elimdeki şeyler geçti mi?
Şunu aldım.
Dur ben de yıkayıp geliyorum.
Da ne çizeyim? Heh yaptım.
Gitti ya. Soru cevap oynuyor.
Ya ne yapacağım ya?
Boya bir şeyler.
İçine bir şey koysam mı?
İçine bence bir şey koyma. Böyle koyabiliriz.
Ben sana demiyorum.
Hmm, yanımdasın ama. Bana soruyormuş, soruyorsun o zaman. İçinden konuş.
Hayır ben şu polisi diyorum.
Ne?
Şu polisi. Anneme söyledim. Dedim ki bu po- annem söylüyor bu polisi verin dedim. Ay, ay ben demedim annem dedi.
Şuna bakın simli simli olmuş ya. Yüzünü hangi renk yapsam? Yüzünü ben yeşil yapayım. Bu, bu benim ilk uzun videom herhalde. Diğer kanalımda, diğer kanalımın ismi de Sloş Feroş gibi bir şeydi. Onda uzun videom yine vardı. Ama bunda ilk videom bu kanalımda. İlk uzun videom. Az önce canlı yayın açmaya çalıştım ama olmadı. Bir dahakine ama ya canlı yayın açacağım. Çünkü 50 abonenin üstüne çıktığım için canlı yayın açabiliyorum artık. Let's go. Ay ben Blackpink sevmiyorum ya. Hep unutup Blackpink şarkısı söylemem.
Hmm, Eylül. Ah. Arkadaşlar kaçıncı sınıfsınız? Yorumlara yazın. Bu arada siz de bizim söylediğimiz cevapları yorumlara yazabilirsiniz siz de cevabınızı. Let's go. Yine balık bir şarkı söylüyorum. Hadi.
Annem yazdığı paket nerede acaba? Bir bulalım. Bence burada değil yok.
İşte burada.
Devam devam et.
Ha ha işte.
Devam et soru sormaya. Sor.
Ya niye yok bu
Sordum. Sordum.
Ya hayır ya doğru
paket?
Tamam.
sor.
Ee, oğlum Atatürk'le ilgili soracağım. Atatürk kaç yılında doğdu?
Hatırlamıyorum.
1881.
Yalan mı söyledin? Doğru mu gerçek mi? Yorumları yazın.
Okulda git. Okulda git Atatürk köşesinden bak.
Vallahi hatırlamıyorum.
Annene sor hatta git. Git.
Neyse devam devam. 4 dakika oldu gel. 10 dakikada bitirmemiz gerek. En fazla 15 dakika.
Hayır.
Gel.
Tamam karakter seçiyorum.
Ya sor o zaman soru sor.
Tamam bekle. Soracağım.
Ne yapacağım ya? Şimdi boyayayım.
Şimdi bunu feda edeceğim ama bunu daha iyi bir hale getirebilirim.
Ya hadi sor.
Tamam. Oğlum sen sor.
Ben soramam sen sor.
Sen sor.
Ya sen sen sor.
Bana ne? Bana ne sen?
Sen.
Oğlum benim daha bil- bildiğim ne sorsam?
Ya git boyun kaçtı, git kilon kaçtı. Yani bir sürü soru var.
Ha boyun kaç?
Boyum 1.40 1 1.45 falan.
Benim k- 1.40.
Tamam.
1.40. Nasıl bir şey?
Neyse tamam sor sor.
Bu niye boyamıyor?
Bir buçuk benim.
Tamam sor soru sor.
Bu boyamıyor.
Ee,
Linç yiyeceğim bak senin yüzünden.
şey ee, bir şey diyeceğim. Bu sesi seviyor musun?
Let's go. Hayır.
Kiminesi?
Şuna bak. Let's go.
Eylül sen, sen adamsın. Nasıl yaptın onu? Ben de yapacağım. Heh, aman dikkat kafaya.
Ben üstünü bu arada onunla boyamadım.
Bir şey diyeceğim.
Üstü sim ve farklı.
Bir şey diyeceğim.
Kuru kalemlerle ne
Bana da farklı bir şey ver.
Sen sen bu şarkıyı biliyor musun?
yapacağım?
Aman dikkat kafaya gitarı yeme. Ha ha işte burada kral geldi karşınızda neyle savaşır. Bunun bu şarkıyı bilen yani Samet Karataş'ın şarkısını bilen adamdır.
Bir tane daha getir. Yorumlara gelsin.
Yorumlara yazsın.
Neyse bana bir tane daha ver.
Ay.
Ne? Sen oğlum ah!
Senin
Sıçtım, sıçtım.
Ne yaptın?
Sıçtım ben. Ama gerçekten sıçtım ben. Ben sıçtım ya.
Allah seni.
Bu boyamıyor herhalde.
Ya koltuğa da ya.
Sıçtım ulan. Ulan sıçtım.
Yarın Ankara'ya gideceğiz.
Monitörü patlatacağım arkadaşlar.
Ben çünkü daha çok
Görüşürüz.
Allah ya kapı
Gör
heyecanlıyım ki.
Allah senin.
Bence Ankara için çok heyecanlıyım.
ben sıçtım ama ya.
Ya susana.
Şöyle bir, bir şeyler de yapalım bence.
Çok sabit tutacaksın. Anladım bunu. Çok sabit.
Kalsın mı?
Ya.
Yani.
Ay her yer boşan oje.
Annem şu an beni öldürecek bu arada.
Valla sorumluluğu ben almıyorum. Videoda kayıt var.
Beni beni me- mezara gönderecek.
Kim?
Bay bay. Ya 6 dakika oldu. Soru cevabı devam.
E, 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 kilon kaç?
Kilom.
Kontrolümüyoruz. Sen kaçta doğdun?
Kızların kızların kilosu so- sorulmaz.
Kaç yılında kaç? Sen kaç?
Ha?
Sen kaç yılında doğdun?
2026.
2026.
Sen?
2000 Ha kesin ya.
Ben vallahi 2026'da doğdum. Anneme sor.
Daha gelmedik ki 2026'ya.
Ay 2026'da 2016.
Oğlum.
Ay 2026'ya gireceğiz ya kızlarıma ver.
Sen şu an yoksun dünyada. Şu an bebeksin.
2026'da kesinlikle.
2000 Gelecekte Eylül diye bir çocuk doğacakmış.
Rüzgar bir tane sticker alabilir miyim? Takmayacağım. Takmayacağım
2015.
Takma takma ne yapayım takma.
ne kadar? Ne? Alayım mı? Rüzgar.
2016.
Ne? Kaç yılında öldün?
Rüzgar.
Tövbe estağfurullah tövbe
Buraya
Ee, galiba
tövbe.
koyayım.
e, 1990
1900'lerde ben de doğmadım.
Bir şey diyeyim mi? Ben kaç yılında doğdum biliyor musun? Bin, 1900 1900 1925 Atatürk'ü doğdum.
Aynen.
Atatürk'ü gördüm. Atatürk ne güzel bir insanmış. Ama bir gün yürürken <laughs> bir bir gün yürürken
Al. Evet, tamam.
annesini dövdüğümün çocuğu beni <laughs> göle itmişti. Gölde sonra boğulup.
Ya sussana soru sorsana.
Ee,
Ya bu niye yapışmıyor?
sen hayalet misin?
Bu niye yapışmıyor?
Evet.
Ya.
Ya bu niye
Sor
Tamam. Heh, Nesin biliyor musun?
yapışmıyor?
Sen
Bilmiyorum ya ben niye
Ben sana
Roblox'u seviyor musun?
bağırıyorum.
demiyorum.
Roblox'un açılması, Roblox'un açılmasını isteyenler kanala like
Oo.
Bende Roblox var.
atıp abone olsun.
Ya ne yapacağız?
Sor artık.
Olmuyor işte.
Bu VPN'le indirdi.
Olmuyor ya.
VPN'im yok.
İpi
Ha tamam.
Yapıştırsam olmuyor.
Tamam bu düşman değil
Böyle mi
Ver ben
arkadaşlar.
yapacağım ya?
yapıştırayım.
Hı hı. Dikkat kafaya git.
Ay cidden yapışmıyor.
Bakın
Çünkü kumsal akılsız mısın?
arkadaşlar böyle böyle
Ablacığım akılsız mısın?
Yapışmıyor.
yaptım.
Sen nereden çıkarttın bunu? Buradan mı?
Yeter yeme.
Evet.
Akılsız ya.
Ya çıkartamadım. Ben ne bileyim ya.
Benim karakterim nerede?
Ben ne bileyim ya.
Benim karakter nerede?
Allah aşkına şuradan çıkartman gerekiyor da ben açamıyorum.
Altıma yaptım. Benim karakter nerede?
Al yap.
Benim karakter nerede?
Ya ben de yapayım.
Şurasını
Biraz.
Ben seni
cırt cırtını açacaksın.
Rüzgar şunu çıkartır mısın?
Ama
Biraz. Sonra artık bak 9 dakika oldu.
sen e, Atatürk 10 Kasım'da saat kaç ge kaç gece öldü?
Atatürk saat 9'u 5 geçe.
Kral.
Saat 9'u 5 geçe atam babam bahçede gözlerimi kapadım.
E, yüzünü kapamıştı.
Bütün dünya ağladı.
Bütün dünya ağlamış.
Doktor doktor baksana saatlerimi bir şey bir şey de oraları hatırlamıyorum.
Sana. Çaresine lambada hayır lamba saat 9'a 5 geçe.
Of sonunda yapıştı.
10 dakika oldu.
Au 15 dakika.
Hadi başla.
Saat ee, şey geleceği geleceği nasıl olmasını istiyorsun?
Güzel. Güzel voleybol oynayabilen bir kız.
Gerçek ya.
Sonracıma.
Gerçek bir voleybol hayranı.
Güzel voleybol oynamak işte böyle hmm, hayallerimi gerçekleştirmek, güzel abone kazanmak mesela.
Aman dikkat kafaya.
Bu abonelerimin artması.
Arkadaşlar buna lütfen bu kanala abone olun. Bakın sizin için gece gece saat
Abone ol. Öyle yaparsa video kapanır. Saat kaç ki?
gece saat 20 22 mi ne geçiyor?
Aynen yalan atma.
Gerçekten.
Yalan atma. Saat 22 geçemez. Acaba saat kaç? 9.30 falan herhalde. 9.30-10 arası.
Galiba. Arkadaşlar bakın gece normalde ben 9'da uyuyorum sizin için uyuyayım bu kadar yorgun kalıp
Ya ne kadar alacaksın da?
Ya daha almayacağım.
e, video çekiyoruz.
Son bir tane var.
Video çekiyoruz.
Ne kadar aldığını az bir bak.
Daha almayacağım. Koyuyorum. Ya koyuyorum.
Arkadaşlar
Sor 11 dakika.
Arkadaşlar bakalım en çok hangi grubu seviyorsunuz?
Ya koydum.
Bakın manif manifest şey manifesti sevenler yoruma e, pembe kalp atsın.
Bana soracağım onları değil.
E, şey Samet Karataş'ı seven de
Ya o bir kere şarkıcı değil ya.
şarkı, şarkı üretti o.
Tam bir kere üretti o.
Ha peki
Sen BTS'i sevenler e, like atsın.
hayır. Dur arkadaşlar manifesti sevenler like atsın. Bir de hmm, dur. Hangi YouTuber olacağını tahmin et.
Ya bu YouTuber değil şarkıcı.
Tamam. Şimdi sen sen senin saçın hangi renk olmasını isterdin?
Saçımdan gerek olmasa. Ben gece mavisi çok istiyorum. Ama şöyle bir gece mavisi.
Sümüğüm akıyor.
Şöyle şuralarıma gece mavisi. Yani tüm saçıma da değil.
Tüm saçını değil mi?
Yoksa annen seni öldürürdü. Sen şu an
Yo ben boyatacağım ki. Yine boyatacağım. Saçım sarıya dönüyor ya.
annen.
Saçım mordu şu an yine sarılaşıyor.
Arkadaşlar manifesti sevenler like atsın. Bir de maalesef em, şeyi sevenler.
Manifest'i mi daha çok seviyorsunuz Blackpink'i mi?
Hayır Blackpink değil.
Hangisini seviyorsunuz?
Bu o kızlar için sorup ya YouTuber'ları soralım. Senin YouTuber en sevdiğin ne?
En sevdiğim YouTuber Melis Fis. O da şarkıcı.
Şey Melih Fix'i sevenler like atsın. Samet Karataş sevenler abone olsun.
Abone kazanırsam Samet Karataş'ı seviyorlarmış. Neyse devam artık. Sor cevap yok. 13 dakika oldu. Baş sor.
Em, em, gelecekte nasıl em, nasıl bir araban olmasını isterdin?
Sor. Nasıl bir arabam olmasını isterim? Ben BMW'nin siyahlarını çok istiyorum.
Ya oğlum BMW ne la?
BMW çok istiyorum ya.
Oğlum Bugatti Bugatti Chiron alırsın amın.
Sus.
Vay ya. Vay böyle bir... E
Niye böyle yaptın şu an?
Gıdıklama videosu oynamak ister misin?
Bak şimdi bak. Bu
Abi dur arkadaşlar birazdan ne çekeceğiz biliyor musun? Birazdan katil kim videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar hadi şey yapacağız. Ben kendimi tanıtacağım. Sonra o kendini tanıtacak. Benim adım Eylül. Soyadım Tozlu. En sev yok ya. Burcum ikizler. Sonra ım, en sevdiğim renk gece mavisi. Sonra en sevdiğim kuzenimin ismi e, kızlardan Kumsal.
Ben erkeklerden erkeklerden erkeklerden
Git trip atıyor ya. Benim erkek kuzenim zaten çok az var.
kaç
Erkek kuzenim 3 tane, 3 tane falan. Yok, erkek kuzenim 5 tane var.
erkeklerden bir tane erkek erkeklerden en sevdiğini bir tane Niye Poyraz?
Po Poyraz.
Ben, beni sevmiyor musun?
Poyraz çok Poyraz çok tatlı. Poyraz'dan sonra sen, senden sonra Uras, Uras'tan sonra Arda, Arda'dan sonra Ali Batu.
Beşinci kim?
Çünkü Ali Batu'yla çok oynamıyorum. Ama Arda'yla eskiden baya baya oynuyordum. Neyse artık so Ay ben kendimi tanıtıyordum pardon. Neyse. En sevdiğim en yakın arkadaşımın ismi Elif.
Ha!
Sonra en sevdiğim YouTuber. YouTuber Feride Özdinç bu arada YouTuber ama.
Sen büyüyünce adın kendi tasarladığın em, adın hangi YouTuber olsaydın adın ne olurdu?
Doğa. Doğa çok istiyorum. Neyse bu arada dur bir sus artık. Ee, ben
Arkadaşlar birazdan birazdan KTK videosu çekeceğiz.
Az bir... Tamam anladılar.
Ama sadece kamera bende olacak. Ben
Hayır öyle bir şey yok kamera bende.
sen de mi?
Kamera bende.
Tamam. Sürekli ben katil olayım mı?
Bence sürekli değişsin.
Ne?
Sürekli değişsin.
Tamam.
Ya kamerada. Neyse arkadaşlar ben en son ne diyordum? En yakın arkadaşımın ismi Elif. Sonra
Yani Elif'i asla bırakmıyor arkadaşlar.
çok severim. Sonra kilomdan boyumdan bahsedeyim mi? Kilom 30 Kilom 38 arası bir şey. Boyum 1.40. Sonra cuma en sevdiğim en sevdiğim spor voleybol. En sevmediğim spor. E yapma sana. Ne yaptın?